Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Modsuz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu bölümde para keratherum şey yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Buna da bir saddle yapalım abi. Adını siz söyleyin. Şöyle güzel böyle bir büyük bir, ne yapsak buna? Camdan bir ev yapsak mı? Aa, buna varmış lan. Biraz da üretebiliyor muyum ben bunu? Dur. 8 tane yeter mi? 4 4. 3 tane sığar mı acaba? Bakın. Ortaya koysam. Yok abi. 2 tane olacak muhtemelen. İkişer ikişer koyacağız. Yani şu, çok ileri gitmesine gerek yok. Şöyle. Ben simetri adamıyım abi. Yamuk olmasın. Lütfen. Yamuk yok. Biraz daha. Sanki olduğu gibi böyle. Değil mi? Aynen abi. Yetiyormuş bu. Yani biraz daha öne koyup şey yapabilirdim ama hayvana nasıl bineceğiz? Tamam. Evet. Geniş tutabiliriz. Bunda kaç blok oldu? Allah. 4 blok oldu. 6 blok. Bunda da 6 idi değil mi? Aynen. Bunlar aynı. Eşit abi. Sıkıntı yok. Yani. Tamam. Daha fazla da koyabilirdik ama daha fazla koyamıyoruz. Ama nizami ve standart bir şekilde hallettik. Okey. Bunlar da malzeme malzemedir abi. Yani kolay bulmuyoruz malzemeleri. <laughs> At bakalım, evet. Aynen böyle abi. Şimdi <clears throat> temelden ziyade kaç tane abi? 6'lı değil mi bu? 4 2 4 daha ne yapıyor? 10 yapıyor. Önlere de koyacağız 12 tane. <clears throat> Metal taban. 12 tane yap bize abi. Sonra bakarız bir yapsın da. <clears throat> Yani çok geniş olmuyor ama yapacak bir şey yok abicim. Bir de merdiven yapmak lazım bundan inerken. Paraketeryum. Buna da yaptık. Saddle, buna saddle yapabiliyor muyuz mamuta? Var mı öyle bir şey acaba? Mamut saddle'ı gelmişti galiba. Yok ya, gelmemiş. Mamut saddle'ı yok abi. Ama mamutta davul çalınıyor. Değil mi? Hide drone radius mu? O ne ya? Yolcu koltukları. Aa dur. <laughs> Bu ne ya? Ne oluyor böyle yapınca? Ah lan! Savur geldi. Ne işe yarıyor ki abi bu? Işık saçıyorum lan ben. What? O ne ya? Ne oluyor öyle olunca? Var mı bununla alakalı bir fikri olan? Şaşırdım şu an. Ben şaşırdım. Şaşırdım. Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi abi buraya koyamıyoruz. Böyle koyabiliyoruz ama işte hoş olmuyor. Hoş. Buraya Komple yapsam. Peki sizce? Peki bunun şey özelliği var mı? Evet varmış. Aşağı attı beni. Herhangi bir dönme değişme ıvır zıvır yok. Böyle koyuyor. Tamam. Nasıl bir şey yapsam ya? Düşünüyorum şu anda. Yani camdan bir ev mi yapsam bunun üstüne? Böyle iki katlı, üç katlı. Buna bir merdiven de yapmak lazım abi. Bunun üstünden inmek sıkıntı. Hah, iyi. Yani sıradan bir ev yapsam olabilir aslında ya. Efendim?
Müsait misin?
Ne çekiyorum şu an?
Şey, abin çağırıyor.
Bir dakika.
Bittiği zaman gidersin.
Ha, öyle söyle, geleceğim. Tamam. Kısa bir bölüm olacak bu. Muhtemelen 20 dakikalık. Ne? Bir dakika. Evet. Arkadaşlar kısa bir bölüm olacak bu. Acil bir işim çıktı. <laughs> O yüzden hemen platformumuzu bir koyalım. Bir yapalım bakalım. Bir kafamıza göre ne yapabiliriz? Yani modsuz seri isteyenler var. Bu modsuz seri sürekli böyle devam etmez. Onu da söyleyeyim. Yani şöyle yapsam. Şöyle. Yani böyle kapatırız diye düşünüyorum. Zaten kapısına gerek yok. Biz bunun üstünden inip bineriz. Dert değil o. Burada yani bu aslında ev amaçlı yapılan bir sistem olur. Yani ev olur bizim için. Ev yaparız biz buna. 17 tane yaptık olmadı. 18 tane olması gerekiyormuş. O yüzden 19 tane daha üretmeden önce 19 tane yapmayacağım. Ne yapacağız? Çatılı bir şekilde ya da iki kat yapalım. Şöyle yapalım. Üst katı tavan olsun. Bir de çatılı böyle değişik bir şey yapalım üstte. Olmaz mı? Daha iyi olur bence. Tamam, deneyelim bakalım. Bir dakika şimdi. Ne eksik aslan parçası? Çimento harcı eksik. He, yaparsın Recep. Şimdi yapıyorsun bak. Hemen anında oluyor şimdi. Değil mi? Ha, tam 19 tane varmış ha. <laughs> Çimento harcı lazım. Aslan parçası, videoyu da durdurup başlatamıyoruz. Taş lazım bize. Hayda. Vardı lan sanki. Dur lan. Taş vardı sanki ya. Yok muydu lan sende taş? Üzdü. Vallahi üzdü. Abi bize taş farmlayacak bir şey lazım ya. Çünkü çimento harcı lazım. Metal külçeden yana sıkıntı yok abi. Çimento harcı lazım bize. Hayda. Taş var da keret kitin. Aa, kitin yok. Pekala. Pekala, hızlı bir şekilde gidip kurbağayla çimento ağacı kasmadık mı? He. Yapmadık mı böyle bir şey? He. Aslan parçası yapmadık mı? Bas bakayım hasarı. Dur bakayım bir. Allah büyüsün be, ne var ne yok. Al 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 al. Tamam. Yürü oğlum, hafiften hafiften. Böyle. Biraz yavaşsın ama yapacak bir şey yok. Hadi avlayalım bakalım. Sinek. Bız bız. Sinek lazım. Hadi oğlum ne olur çık ya. Bak zamanımız da yok. Haydi. İşte arkadaşlar böyle acil durumlar söz konusu olabiliyor. O yüzden yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani 15 dakikalık bir video falan olacak tahminimce bu. 15, yani olsun, idare ederiz. Parakaryuma eğer şey yapmış olduk. Ev yapma hazırlıkları falan diye eğlenme işte. Amaç bu. Normalde 30 dakikalık falan bir video yapmayı planlıyordum ama olmadı yani. Olmayınca olmuyor. Zaman döngüsünü ayarlayamadım bugün. Şu an saat öğlen 12. Emin olun yani. Ve yok abi. Bir tane böcük çıkmadı. Başka zaman var ya. Ya ne kadar saçma abi, burası şey değil mi abi? Neden burada sinek olmaz ki? Neden yani? Bir dakika. Destroy Wild Dinos çekelim.
Hı. Tamam. Şimdi ben ileri gidene kadar spawn olurlar diye tahmin ediyorum. Hem yenilensin bir dinozorlar. Hadi ne olur ne olur ne olur ne olur. Sinek vız vız vız. Sanırım bulamadık abi. Ya şey yapmanın kolay yöntemi de abi. Çıkmıyor yani. Benlik bir şey değil. Olmadı. Başaramadık. Olmadı. Üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm. Elimizdeki imkanlardan faydalanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Hazırlıklarını yaptık en azından. Yani tepesine dediğim gibi şeyi çekeceğim ben. Adını siz söyleyin. Yani üst kata zemin çekeceğim komple. Tamam mı? Sonra aynı bu hizada şunun gibi de üstüne kat atıp şey çekeceğim. Yani Parakeryum'a böyle bir şey yapmış olduk yani. Değil mi? Aynen. Rengi de pembiş pembiş. Böyle bir hoş durdu. Yani. Bu arada diğer evimi de değişik bir hale bürdüm ben. Onu da hemen göstereyim hızlıca. Malzememiz bittiği için. Oğlum ne kadar canım gidiyor ya. Öleceğim lan, gebereceğim anasını satayım. Şöyle bir şey yaptım. Saman çatı. Yani böyle bir huj oldu abi. Küçük böyle bir oda, bir salon gibi evimiz oldu. Şuraya da bir yatak koyarız. Değil mi? Yani. Böyle bir ocak. İşte ne bileyim falan filan. Bir şeyler böyle görsel böyle güzellikler ekleriz diye tahmin ediyorum. Evet canlarım, vallahi kusura bakmayın. Böyle bir bölüm olsun bu bölümde. Hepinizi çok seviyorum. Esenlikle kalın, hoşça kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz canlarım. Dediğim gibi böyle ufak bir bölüm oldu. Modsuz seride atmamazlık yapmış olmayayım diye çekmiş oldum. Bay bay. Görüşürüz. Dur lan 15 dakikayı doldurayım bari. Gözümü tutayım.